Melisa ile Yaşama Dair hoş geldiniz. Birbirinden değerli iki tane konuğum var. Şöyle konuklarımı tanıtayım. Ondan sonra girizgahımı yapayım. Tuğçe Sekin Keklik, kendisi uzman diyetisyen. Şimdi sağlıklı beslenmeyi birazcık açalım istiyorum. Nedir sağlıklı beslenme?
Tabii ki. Böyle öncelikle sağlıklı beslenmenin tanımından başlayayım. Bunun temelinde aslında yeterli ve dengeli beslenme var. Yaz ayları, pandemi dönemleri inanın hiç önemli değil. Kişi doğduğu günden itibaren sağlıklı beslenmek zorunda. Siz de bahsettiniz. Yani şu an dünya üzerinde olan hastalıkların neredeyse tamamı ya seyrinde ya oluşmasında mutlaka beslenmeyle ilişkilidir aynı şekilde. E, yeterli dengeli beslenme dediğimiz durum kesinlikle bireyin ihtiyacına göre, boyuna göre, kilosuna göre, sosyoekonomik durumuna göre kişinin ihtiyacı olan enerji ve besin öğelerini yeterli miktarda alması demek ve genel olarak da besin çeşitliliğine dayanır. Daha önce programınıza katılan arkadaşlarım çokça bahsettiler. Beş farklı besin grubumuz var ve bizler bunun her öğünde alınmasını istiyoruz. Süt ve süt ürünlerimiz var. Özellikle biz bayanlar için çok önemli. Kemik sağlığımız için çok önemli. İşte her öğünde kahvaltıysa peynir, işte öğle yemeği tüketeceksek ayran şeklinde mutlaka bir süt ürünü tüketmemiz gerekiyor. Et, kuru baklagil, yumurta grubumuz var. Bunlar genel olarak protein ihtiyacımızı karşılıyor. Ben burada en çok yumurtaya dikkat çekmek istiyorum. Yani okul eğitimleri de yapıyoruz ben. Orada çocuklara da çok fazla anlatıyorum. Yumurta dünyada anne sütünden sonra en kaliteli protein kaynağımız. Ama özel bir hastalığınız yoksa, eğer bir safra kesesi probleminiz yoksa ya da bir kalp probleminiz, kolesterolle ilgili bir sıkıntınız yoksa yumurtayı mutlaka tüketmek gerekiyor. Onun dışında sebze meyveler var. Çağımızda maalesef tam olarak tedavisi bulunmayan bir hastalığımız var, kanser gibi. Ondan koruyan antioksidanları da biz meyve ve sebzelerden alıyoruz. Burada da bir parantez açmak istiyorum. Lütfen mevsimin getirdiği sebze meyveleri tüketelim ve ölçüye dikkat edelim. Yani meyve de olsa bize çok masum geliyor aslında. Ee, ama ölçüye dikkat etmek lazım. Günlük meyve sebze toplam beş altı porsiyon kadar tüketmek lazım. Porsiyonlarımızı da daha çok avuç içiyle ayarlayabiliriz. Yani bir avuç kadar meyve ortalama bir porsiyondur. O şekilde ayarlayabiliriz. Tabii bir de biz hepsini bir kere de tüketiyoruz. O da yanlış bir durum. İşte gün içinde ara öğün dediğimiz düzenlerle böyle parça parça tüketmekte fayda var. Onun dışında yağ şeker grubumuz var. E, sıcaklarla birlikte kalp hastalığı üzerine yoğunlaştık. E, burada da yağ grubu çok önemli. Bizler bitkisel yağ tüketilmesi, özellikle olabiliyorsa zeytinyağı tüketilmesinden yanayız. Tabii ki tereyağını hiç tüketmeyecek miyiz? Hep karşılaştığımız soru bu. Kesinlikle tüketeceğiz ama atıyorum yemeğinize dört kaşık yağ koyuyorsak biri tereyağı olsun, üçü zeytinyağı olarak tüketelim. Evet, eskiden çok fazla tereyağı tüketiyorduk ama eskiden çok fazla da hareket ediyorduk. Maalesef şu an şehirle birlikte olan yaşamımızda çok fazla hareket etmiyoruz. O yüzden bu yağları yakma gibi şeyimiz de çok azaldı.
Bu yüzden ona dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında ekmek ve tahıl gruplarımız var. Bunlar da karbonhidrat ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Burada seçimimiz çok önemli aslında. Beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeği tüketmek, e, pirinç pilavı tüketiyorsak onun yerine bulgur pilavı tüketmek yine sağlıklı beslenme için çok güzel adım, adımlar olacak. Ee, onun dışında ben her zaman polikliniğimde de söylüyordum danışanlarıma, sürdürülebilir bir beslenme çok önemli. Açıkçası ben diyet kelimesini çok fazla sevmiyorum. Çünkü diyet dediğim zaman insanların aklında canlanan şey şu, işte ben iki üç ay boyunca kendimi sıkacağım, sonra istediğimi sınırsızca yiyeceğim. Aslında istediğimiz şey bu değil. Sağlıklı beslenme dediğimiz şey bir yaşam tarzı değişikliği. Kesinlikle onu sağlamadığınız zaman beş kilo verip yedi kilo geri alan böyle bir kısır döngüye giriyoruz. Onun dışında sağlığımızı da bozuyoruz. Konuşmamın en başında da bahsettim. Ee, onun dışında sağlıklı bir beslenmede porsiyonlar çok önemli. Yani dünyanın en sağlıklı besini de yerseniz, fazla miktarda yediğinizde o size aynı şekilde zararlı olacaktır. Yine ilerleyen dönem konuşmalarımızda da bunları ayrıntılandıracağız. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar sağlıklı beslenme ile ilgili olarak.